Günaydın arkadaşlar. Bugün videomuzda keçimizi sağacağız. Bir gezelim bakalım. Damımıza gidelim. Evet. <clears throat> Keçimiz şöyle açıktan yapalım. Önce keçimizin memelerini yıkıyoruz. Artık keçilerimizin sütleri azaldı. Köy kadını başkadır. Anne bilmeyenlere de gösterelim. Şöyle nasıl yapıyoruz şimdi onu? Yukarıdan aşağıya.
Böyle sıkıyoruz. Parmağın arasını alıp sıkıyoruz. Çok zevklidir.
Baba artık keçilerin sütleri neden azalıyor?
Doğum hamilelik alıyor gari, ondan sonra sütler azalıyor. Şimdi doğduğunda daha değişecek. Daha bol olacak sütlerimiz.
Tabii ki.
Şimdi gari bitiyor gari.
Şimdi bitti.
Şimdi kuzularımızı açalım.
Evet, kuzularımızı açalım.
Ocaktan sonra başlar yine süt sağımı.
Gel çocuğum, hadi. Hadi, gel. Hadi çocuğum bakayım. Şimdi kuzularımıza bakalım.
Maşallah.
Gel. Gel çocuğum bakayım. Gel. Hadi yavrular bakayım. Bir aylık gezinin. Ne kadar hareket ederse bunlar o kadar sağlıklı olur.
Evet.
Suyunu içsinler bu yıl.
Sularını içsinler. Yakın zamanda yeşillikler falan da başlar.
Ondan sonra yeşilliklerimiz olur gari. Yağmurlarımız oldu.
Tavuklarımız tarlalarda.
Tavuklarımız bak.
Organik.
Geçenlerde fırtına hortum gelmişti. Ağaçlarımız falan hep yıkılmıştı. Cenab-ı Allah tarafından. Bu kadar olduğuna dua edelim. Şükür, her halimize şükür, ne diyelim. Her şeyin olacağı vardır.
Hadi çocuklar, bir gezin. Hadi.
Köyde yaşamak güzel. Sabah erken kalkarsın zaten, sabah serinliğinden uykunu almış oluyorsun. Yani şu havada bir iki saat bile uyusan her türlü uykunu alırsın. Rahatlarsın, beynin boşalır. Hafiflersin yani. Yakında buralar çimenler, çimler falan çıkacak. O zaman daha da güzel olur. Papatyalar, laleler.
Gel, gel. Gel çocuğum. Gel. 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 Gel ha. Gel çocuklarım bakayım.
Bunlar nedir baba? Arkadaşlara
Yonca, yonca.
şey yapalım.
Hı. Bu yoncayı yediği zaman hem sütü bol olur, hem daha sağlıklı olur.
Günaydın eniştem. Evet.
Yesinler şimdi bunları.
Budakları da değiştirelim.
Budakları yesinler.
İyi.
Öyle değiştirelim. Şimdi daha sağlıklı olur bunu. Budağı yediği zaman. Şimdi karaçalığı yediği zaman eti de güzel olur. Sütü de tatlı olur.
Maşallah. İyi turla. Sağlıklı, organik yaşam budur.
Şimdi bundan sonra yeşillikleri ekeceğiz. İlaf, arpa karışık ektiğin zaman daha sağlıklı olur.
Evet.
İlaf yediği zaman yeşil soğuk olur, rahatsız olur. Ekşi düşer ya biraz.
Evet.
Ama arpa olursa daha sağlıklı olur. Isıtır hayvanları.
Üşütmez.
Ha, daha iyi olur.
Şimdi bunları süreceğiz. Şimdi yağmurlarımız oldu.
Evet, buraları süreceğiz.
Yeşillikler bolaracak.
Biz çiftlerimizi atlarla sürüyoruz. İki at veyahut da tek at. Onlarla sürüyoruz.
Traktör olduğu zaman ayışların falan hızını kırıyor.
Evet.
Sağlıklı olmuyor ama
Atla olduğu zaman
daha iyi oluyor.
yani saban dediğimiz şeylerle tarlaları sürüyoruz.
Bak pulluk var ya bak.
Evet, kaldır onu. Bir sabanımızı görsünler.
Ha, bu pullukla
Biz köylüler olarak bu şekilde.
daha rahat oluyor. Daha kullanışlı çift kulak. Olduğu zaman
Bir kaldır bakalım bir hafiften, bir altında görsünler.
bunlar böyle. Bunlar daha sağlıklı.
Bakın bu şekilde.
Böyle olduğu zaman
Tamam bırak babam. Tamam bırak. Eskiden öküzlerle sürerlermiş. Şimdi atlarla sürüyorlar.
at daha rahat kullanışı.
Tabii ki. İki tane at veyahut da tek at hiç önemli değil. Yeter ki at çift sürebilsin.
Öğretilişe bağlı.
Aynen.
İyi öğretirsen, iyi kullanırsın. Daha rahat olur.
Eyvallah, sağ ol babacığım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz linke tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.